Güno güno. Yeni yılın ilk sabahı. Gerçi biz saatlerdir koltukta boş yapıyoruz ama. Şimdi şöyle bir mahalle.
Taze, sütlü tatlı.
<laughs> Loli.
Oo. Loki.
Ne yapıyorsun aşkım? Loki'nin bıyıkları.
Oğlumun kirpikleri.
Loki'nin tüylerinin pofitikliği. Dün gece kombinleri çok güzeldi bunların. Harikaydılar. Dobby nasıldı? Dobby. Senin kombinin nasıldı? Şapkalar, fularlar. Şu duruşa bak. Şapka taktın. Kıyafet ki. Tavşanı ne yaptın Dobby? Tavşanı anlat. Benim kızım tavşana aşık oldu.
Bana tavşan deme annesi, bana tavşan deme.
Kapısında böyle. Dolly. Dolly erkek değil mi? Erkekti sanki.
Bilmiyorum ki.
Yok dişi, dişi miydi ya? Bilmiyorum. Dişiyse de erkekse de fark etmez. Benim kızım istediğine aşık oldu. Kimse de onu engelleyemedi. Tavşan vardı yılbaşı kutladığımız evde de. Dobby tavşanı fark edince kapısında böyle tırtık tırtık yapıp. Değil mi Dobby? Papağan vardı değil mi kızım? İki tane kedi vardı. Benim kızım kedilerle beraber uyum içinde. Kaossuz bir gece. Kavga yok, dövüş yok. Hayvanların insanlardan daha çok oldu.
Gerçekten.
Mükemmel bir ortam değil miydi?
Çok güzeldi.
Çok eğlendik. Yaprak sarması yediler.
Yaprak sarması.
İnanın ne video ne fotoğraf. Alkol almayan bir kişi bendim. Bebelak. Kızçam olduğu için. O yüzden çekebildiğim kadar bir şeyler çektim. Telefonla fotoğraf, küçük videolar falan.
Hı hı.
Minik bir reels yapabildim. Öyle ana olsun diye yani kendime. Video çekmedim ama aşırı eğlendik değil mi?
Çok güzeldi valla.
Oyunlar oynadık. Çok güzel yılbaşı yemeği yedik. Bana vegan şampanya bile almışlar.
Vegan şampanya değil, alkolsüz şampanya.
Aşırı ş- Ay pardon, alkolsüz şampanya ama vegandır diye düşünüyorum.
E, vegan şampanya şeker.
Zaten evet full şeker de.
Şekerli.
Su, çay içtiğim ve hiç eğlenemeyeceğimi düşündüğüm. Hani alkol almadan böyle gecelerde geç saate kadar oturulmaz gibi geliyordu bana. Ama çok eğlendim. Aklımıza telefona bakmak bile gelmedi değil mi?
Evet.
Bunlar da bizimle çok uslu durdular. Onların birkaç resmini koymak isterim. Bugün bir Ocak. Biz sabah kalktık. Yürüyüşümüzü yaptık bunlarla. Hava buz gibi. Sıfır derece.
Hava bız.
İzmir. İstanbul'da kar yağmış dün. Burada kar soğuğu var ama kar yok. Heyecanla iki bin yirmi altıda gelecek kızçemizi bekliyoruz. Dobby onu koruyacak. Seneye yılbaşında kızçemiz ile beraber kaotik bir yılbaşı diliyorum. Bol...
Hayır, kalkıp dileme.
Ama kaotik şöyle. Çılgın olsun yani.
Hayır, çok sakin, çok güzel.
Hayır ya. Delirelim hep beraber ailecek.
Hayır, delirmeyelim.
Kuduralım. Kuduruk bir parti yapalım. Kaotik kötü olarak algılamak zorunda değilsin. Bak benim kızım mayış mayış yattı buraya. Bu videoda artık böyle günlük anlar, anılar. Loki. Loki aşka geldi yine, babasını öpücüklere boğuyor. Ben şimdi spor yapacağım. yirmi birinci haftadayız. Geleceğe bir not düş.
Geleceğe bir not.
İşte böyle net olacaksın. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Ben dedim bana ezme almayın diye.
Of, ezme.
Bana bir kutu ezme aldılar.
Aklıma ezme geldi oğlum.
Acaba kim aldı, kendini çok iyi biliyor.
Aklıma ezme geldi.
Evet, şimdi kalk bir ezme ye. Ama şekerli şekerli bir şey yeme şimdi.
Ama karnım çok aç.
Bir kutu ezmenin cevizlisi benim favorim bu arada. Dipnot düşün.
Karnım çok acıktı.
Ya kocam gibi çok aç ve ben spor yapacağım önce.
Benim oğlumun yeni moda saç kesimi nasıl?
Bakalım. Aloki. Ya herkes aç bir tap, ben de spor yapacağım diye tutturuyorum ya. Ama ben dokuz kilo almışım arkadaşlar. Benim hareket etmem şart. Ettiğim hareketi de gör yani. Hareket değil ama. Neyse hadi bye.
Benim oğlum saçlarını uzattı. Bir anda saçlarını uzattı, topladı.
İstemezdim.
Bak çok yakışıklı oldu.
Bakayım. O benim yakışıklı oğlum. Oy benim topçu oğlum. Benim oğlum topçu.
İkincilik topçusu.
İkincilik topçusu. Bakayım ben oğluma. Nerede benim oğlum? Loki neredesin bakayım? Sen sinirlenmek istiyorsun.
Öyle canın istediğinde giremezsin kadraja.
Ah güzellerim benim ya. Ah benim güzellerim.
Opsi, prenses güzeli. Düğme burun, düğme surat.
<laughs> Yeni yılın ilk kahvaltısını hazırladım. Nasıl bir kahvaltı bu? Hemen anlatıyorum. Şimdi vegan peynir sürdüm. Ekşi mayalı ekmeği, üzerine avokado, humus, şu tofu, şuradaki tofu. Vegan otlu peynirimiz, domates, zeytin, kinoalı, kırmızı mercimekli, soğanlı, havuçlu, biberli, besin mayalı menemenimsimiz. Besin mayamız da. Aslında bu kutu bu marka değil, bu marka Türkiye'de yok. Reklam değil zaten. Hiçbir şey reklam. Benim videolarımda hiçbir şey reklam değil. Reklam olunca söylüyorum. Bir gün biz de görürüz, bugün bir. Ah, işte öyle. Yeni yılın ilk kahvaltısına hazırız. Sizlerle de paylaşmak istedik. Biz güzel güzel yiyelim. Aa, burada ne oluyor ya? Kahvaltılar yapıldı, atıştırmalıklar yendi. Ne oluyor burada ya? Loki bu hal ne? Az önce benim kucağımdaydın. Kajuları sıcak suya koymaya gittim. Hemen beni terk ediyar mı ettin oğlum? Bana gel.
Koş annesine.
Gel. Gel.
Hemen de gider. Hemen de babasına satışı koyar.
Aşkım. Her zaman, her yerde şampiyon anne.
Oğlum nereye gitti?
Benim oğlum yine zayıfladı.
Bir deri bir kemik kaldı bu çocuk. Bir deri bir kemik.
Yine bir deri bir de demit.
Bir demit.
Bir deri bir kemik kaldı benim çocuğum. Göbeğim fırladı. Oh, saati iki çeyrek ettik. Ben dört gibi beş gibi bir yürüyüş patlatırım.
Saati nasıl iki çeyrek ettik ya? <laughs> Saat bir kırk beş. <laughs>
E, ikiye çeyrek var anlamında.
Ha, ama iki çeyrek ettik demek ne demek?
E, yarım saat ileri mi attım?
E yani biraz.
Hülya diyor ya on beş dakika var yeni yıla. Yarım saat var daha diyor.
Ay. <laughs>
E, onun şeyi bana gelmiş olsa gerek. Ben beş gibi bir saat bir yürüdüm mü?
Sevdiceğim, gözünü açamıyorsun. Sana diyorum ki iyi misin diyorum. Sen diyorsun ki çok yoruldum diyorsun. Beni ya kandırıyorsun ya da çok yorulmadığını iddia ediyorsun.
Oy. Bir şey söyleyeceğim, ben yoruldum. Nasıl yorulmayayım? Yorgunum ben.
Hayır hayır. Şey yirmi dört milyar bir saat.
Sonra yani şey, bir, e, yani ya, ya biraz ya bir, yani bir...
Loki. Şu kahve içmek için sabah kalkıp demir ilacımı aldım. Saat geçsin diye aradım.
Ha, gece sen ona mı kalktın? Bir ara.
Gece değil ya, yedi falan da. Şimdi saat on.
Ha öyle mi?
Evet.
Bunu buraya al. Hallederim.
İşler karıştı bizde. <laughs> Yerini buldu.
Çözeceğiz.
Çalışıyor kocam ya. Evimizi güzelleştirmeye çalışıyor. Kış bahçemiz su alıyor da onun tadilatı var. O yüzden her şey buraya geliyor. Ve gelmişken de dolapları dolap yaptıracağım oraya. Daha kullanışlı bir hale aldıracağım. Şu anda her tarafı söküldü. Camları falan. Yan evin muhteşem manzarası. Ve buralar hep eşya dolacak şimdi. Ay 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 ay. Da gitti. İşte geliyor. Özel harekat. Basın basın.
Şurayı tut. Ya da gel. Bas ya bas.
Bas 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 bas. Ben şimdi sileceğim orayı.
Abi teşekkür ederim. Şey,
Büyük bir iş halloldu.
aynen.
Seni tebrik ediyorum.
Hemen çözdük değil mi sevgilim?
Buraya bir villa da yaparız şimdi.
Yaparız, hallederiz. Ben halledeceğim.
Minik.
Minik, küçük.
Evet, küçük bir villada. Buralarda yine kış bahçesinin eşyaları gördüğünüz gibi kullanıma kapatılmıştır. Bu süreçte de beraberiz. Anılar. Herkesin bir klasik kahvaltısı vardır ya. Benimki de bu işte. Şimdi mercimekle kinoa da gelecek falan. Salça malça baharatlar. Yani o yediğim şeyi her gün bıkmadan yiyebilirim. Hiç de üşenmem, hiç de şey yapmam, sıkılmam. Hem çok besleyici oluyor, hem çok uzun süre tok tutuyor. O yüzden yapabildiğim kadar aynı tarzda besleniyorum. Bu seneki yeni yıl menüsünde pasta yapmıştım ya. Pastanın içini ve üstünü kapladığım çikolata ganajı, kaju, kaju kremasını. Do, Dobi gel. Kaju kremasıyla tatlı yaptım yani aynı formülle. Ve onu yiyorum. O kadar güzel ki. Dopsi. Loki. Bu yatış ne? Bu yatış ne?
Benim oğlum çok yorgun.
<laughs> Çok mu rahatsın? Mayıştın mı sen? Hah, mayıştın mı sen? Mayış mayış. Kim mayıştı? Kim mayıştı? Tamam tamam. Yat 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 yat.
Gel babası gel.
Yat oğlum yat.
Gel babası gel babası gel.
Yat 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 yat.
Oy, oy.
Oo.
Bugün demir ilacımı geç aldığım için mecburen su içiyorum sabah. Ne kahve ne bir şey. Hiçbir şey yiyip içemem iki saat boyunca. Dün o kadar hiçbir şey yapmadık ki. Bugün saat şimdi dokuz buçuk, bebeleri gezdirdik geldik. Spor yapacağım. İzzet Altın Meşavam var. Ama sabah su içmek daha mı iyi oluyor ya? Dur şöyle koyayım size derin dondurucunun üstüne. Evde var ya her yerde ıvır zıvır eşya var. Bu saatin yeri burası değil. Artık orada şu an. Çok aşırı dağınık ev. Görmek ister misiniz bir daha? Ay hiçbir şey yapasım yok yok yok. O dündü. Bugün var. Bak güncelleme gibi güncelleme. O kadar susuyorum ki. O kadar su içiyorum ki. Normalde içemiyordum başlarda. Sıfır. Şimdi böyle bunu üç kere falan böyle arka arkaya dolduruyorum yani. İçim yanıyor. İçim. İçimde gerçekten inşaat var yani. Ay!
Kimle konuşuyor?
Kamerayla konuşuyorum.
Tamam, kendi kendine konuşuyor sandım. Çok korktum.
Delirdim sandın değil mi? <laughs> Kendi kendime konuşuyorum sanmış ya. O da olabilir. Onu da yapıyorum arada. Komik oldu. Kız, bunun yanında bir oturmak da güzelmiş. Ağacımızı daha toplamadık. Ama bak ben ocak sonuna kadar tutacağım diyordum da artık bu dağınıklık benim içimi baydığı için ben bu hafta ağacı kaldırırım. Aslında arkadaşlarımı davet edecektim. Bir yemek daha verecektim ama bu şartlar altında mümkün gözükmüyor. Hem çok yoruluyorum yemek hazırlarken hem de ev çok dağıldı. Bitti artık yani, misafir öyle pratik ağırlama yaparım. Ağırlarsam da ağacımı da kaldıracağım yani. Kusura bakmayın arkadaşlarım. Darlanıyorum evin kalabalığından. dört Ocak. dört gündür bu videoyu çekmeye çalışıyorum işte bu kadar. Hiçbir şey yapasımız yok. Zaten evde çok iş var. Zaten daha bebek odası yapacağız. Şu içeriye dolap yaptıracağım. Aşağıdaki odayı düzenlemek istiyorum. Bu mutfakta bir bar yapmak istiyorum. Oturmak için, pratik yemekler için mutfağın tezgahını boşaltmak istiyorum. Ben ne zaman YouTube'dan para kazanacağım ya? <laughs> Ya tavşanım gelmiş ya. Aa, benim kızım gelmiş ya. Kızce, tavşan. Kızce, ne yapıyorsunuz bakayım siz? Evet. Ne habersiniz? Acıktık mı? Siz benden yemek beklerken ben burada oturdum mu? Aa, benim oğlum sinirlenmeye başlıyor. Benim oğlum <laughs> sinirlenmeye başlıyor. Yemek isteriz. Ne istiyorsun oğlum? Yemek mi istiyorsun? Bak yerini de gösteriyor bana. Anlamadıysan diyor şurada diyor kapılar. İyi hadi koyayım. Hadi bakalım. Loki. Nefes al. Bitirdim bile. Bak kibarcık nasıl yiyor orada. Yetişemedim. Ben videoyu açana kadar bitirdim neredeyse. Unbelievable.
O benimki bak. Poponu çek, poponu. Açık. Bakın onun yemek kabı yavaş. Ona rağmen hızlı. Hah, bitti bitti. Bitti. Aa, her yer çamur. Limon ağacımızdan limon topla.
Ama şey, hani makas getirecek.
Ne? Kendin toplayacaksın artık, ellerini kullanacaksın. Bu sene çok hasat verdi. <laughs> Geçen sene yoktu. Bak bak bak. Kaç tane olacak acaba? Bir tane daha limon ağacımız var. Onda küçücük var.
O dursun, o daha büyümemiş.
O, o daha büyüsün. O diğer limon ağacımızda limon e, ilk ektiğimizde bir tane vermişti. Sonra dört senedir hiç vermiyordu. Yemin ediyorum kızçemizin mucizesi diyorum. Çünkü o ağaç bir anda bu sene limon vermek istedi. Pazardan bu hafta limon alınmayacak belli oldu. Hala geliyor. Çocuğum bu çok ağırlaşıyor. Sen bunu hallet gel, ben gidiyorum. Diğer limonumuzu da göstereyim. Bu ağacı da arkadaşım, arkadaşlarım hediye almıştı bana.
Ama şunu alamam.
Niye? Ne? Çok mu küçük? Ama çok tatlı olmuş o, ama onu al.
Hı hı. Bu biraz çamurlu ama.
Onlar zamanında yere değmişti. Ben onları diktim. Ben onları yıkayacağım şimdi.
Yıkayacağım.
E tabii yıkayacağım. Bakar mısınız? O kadar çok limonumuz oldu ki. <laughs> Of, sporumuzu yaptık. Kol çalıştım birazcık. Sesini kısalım da. Sonra telif yemeyelim. Esniyorum. Sonra ev içinde yürüyüş yapabilirim. Çünkü dışarıda hava yağmur yağma ihtimalli bir şekilde ilerliyor. Yağmur yakalanmak istemiyor. Yalnız Nafia olarak ben iki kilolarla bile zorlanıyorum artık. Yemin ediyorum. Hey gidi hey. Yaptığım kadını göstereceğim. Ama önce size göstermek istediğim daha tatlı bir şey var. Bunun tipi nedir? Bayılmış olabilirim orada. <laughs> Ablamız burada. İsmini de gösterelim. Görmüşsünüzdür ya. Durdurup bakarsınız. Ablamız orada esnemeye devam etsin. Biz bir fit check yapalım. Evet. yirmi bir haftanın sonlarına geliyoruz. Biraz eridik arkadaşlar. Normaldir. Ve biraz kalınlaştık. Kollarım falan kalınlaştı. Hiç ölçmem. Asla. Gerek yok. Bacaklarım kalınlaştı. Zaten göbeğim normal. Kalınlaştı. <laughs> Göbeğim çıktı. Bebelak büyüyor. Bu tatlılıktan yıkılıyor burada. Tatlılıktan yıkılıyor burada bu. Aşkım benim. Aşkım, aşkım. İkinci antrenman olarak da evde HIIT yürüyüş yaptım. Sadece yürüyüş hareketleri değil, bol bol squat'ı bilmem ne her şeyi var. Lunge'ı mancı. Öyle sade dümdüz böyle bir şu şu falan değil yani.
Ee, çok iyi geldi. Gerçekten toplam elli beş dakika antrenman yapmış oldum. Dün hiçbir şey yapmamıştım. Dün bir koltuktan bir koltuğa yuvarlanırken bugün bir antrenmandan bir antrenmana zıpladım. Güzel bir gün. Sporlar yapıldı mı?
Sporlar yapıldı. Senin sporların yapıldı mı?
Ben yaptım, çektim bile. Ve şu anda bize yine <laughs> insafsızca kahvaltı hazırladım. Şunlar benim tabağım. Hiç az bir porsiyon değil bunlar. Patates püresi bile var. Çünkü neden olmasın? Bence mükemmel oldu. Her gün aynı. Bıkmadan, usanmadan her gün aynı. Ve minik çocuklarıma da ayırdım çünkü çok yapmışım gerçekten. Artık böyle Zeynep'ciğim. Ay videolar tamamen spontane.
Çok iyi.
Bıktık artık ya. Artık sadece tarihi ve anı belgeliyoruz.
Çok güzel.
Anı olsun diye çekiyoruz.
Evet.
İçerik miçerik yok. Bitti. Bitti artık ya.
iki bin yirmi altıda ilk defa evine geldim.
Aa evet ve kaosumuz ama bak sen gelmeden önce biraz toplandı.
Daha ayın dört, dört gün sabredebildi yani.
Çok ben...
Dört gün evet.
Yani... <laughs>
Ayın dördü Zeynep geldi.
Zeynep geldi.
Ya birinde de gelebilirdim canım. <laughs>
Bence iyi bile dayandı. İyi bile dayandı. iki bin yirmi beşin sonunu sıfır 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 sıfırda da gelebilirdi.
Evet.
Evet.
Çünkü başında buradaydım.
Çünkü buradaydın.
Evet.
Ama olsun.
<laughs>
Er, aynı günün sabahında kahvaltıya gittik ya sonuçta biz.
Tabii.
otuz bir Aralık'ta aynen kahvaltıdaydık seninle.
Ha doğru. otuz bir sabah. Aynen.
Onlara video çekmedim biliyorsun nefret ve kin.
Güzeldi.
Dobi'nin Zeynep'in arkasında uyuması.
Adobe.
Ha şeyde bir an var ya sırtımı yaslanıyorum
Hayır hayır
Yaslan yaslan o
aynadım.
yaslan yaslan o takılıyor.
umursamaz.
Ya sen şaka mısın?
Dobi. Dobi baygınlık geçiriyor orada. Yayıldı Dobi. Kız yayılmışsın iyice. Sen ne düşünüyorsun?
Ben hiçbir şey düşünmüyorum valla.
Vallahi böyle bir video yani, yapacak bir şey yok.
Muhteşem.
Bence daha iyi ya.
Yani bence de daha iyi. Her hafta düşünülmez ki.
Keşke
Aklına geldikçe böyle şey farklı içerik çekersin. Gelmedikçe böyle.
aklıma artık içerik içerik gelmeyecek. Şimdi zaten işimiz gücümüz var. Ev yapıyoruz artık. Takip edin. Evi, evin düzenini takip edin. Çocuk odası yapacağız daha çok işimiz var. Yeter bu kadar. Saçım güzel oldu kız böyle. Az yağlı. Sivilcem İzzet Altınmeşe.
Ya sivilce.
Duruşum. Bunun sebebi var. İşte ezmelerden. Ezme alma dedim Gürcan'a. Yalvardım. Bir buçuk kutu aldı. O bir buçuk kutu yendi. Sonra bu çıktı. Sonra ben bunu koparınca bu böyle herhalde bir hafta on gün daha benimle.
Evet, bir iyileşme sürecine giriyorsun.
Yapacak bir şey yok. Evet. Dolapta ne varsa yaptığımız bir akşam menüsüyle beraberiz. Artık videoyu kapatıyorum. Bayağı uzun süredir dolapta bekleyen rokalarımı zeytinyağı ve limonla ve biraz cevizle. Dün yapıp ya birazı kalan makarna. Abimin, abimden gece akşam dokuz buçukta gidip aldığımız püre ve veggie köftelerle. Şimdi de veggie tofu koyacağım yanına. Çünkü protein biraz daha arttıralım. Dengeli, sağlıklı, süper denge. Videomuzu burada kapatacağım çünkü yeter bu kadar. Ne kadar dağınık değil mi etrafım? Çünkü why not? Bir sana bir bana.
Heh, sana. Bir bana. Beğeniyoruz. Yorum yazıyoruz. Yani ne istiyorsanız onu yapın ya. Valla bu sefer böyle oldu. Bundan sonra böyle. Bak orada kim var? Bak orada kim var?
Arkada sessiz sessiz tanık oluyorum.
Zeynep Sinsirella. Hiç ses çıkarmıyor, hiç çaktırmıyor burada olduğunu. Ve diyette olduğu için anlamadım yani. Benim karbonhidrat menümde pek haz etmedi. Belki biraz roka salatası yersin.
Ben içi yanayım. Hiç başlamadım.
Hiç başlamayayım, yetmeyecek,
Ve
Aynen.
kesmeyecek.
<laughs> Sonra seri makarna şeyi olmaz.
Eve gidince. Evet haklısın. Şey olmasın. Zeytin ister misin baby biraz?
hayır.
Ama zeytinsiz bir dokunuş düşünemedim. Az bile oldu.
Benim dokun.
İki tane de çeri attık mı? Arkadaşlar bu bana yeter mi ya? Yetmez ama yemek yok evde.
Bizim limonlarımızdan mı sıktın?
Yok. Dolaptakileri önce sıkmam gerekiyor ki şey olmasın. Bu kadar da videomuz. Ve sunumlara bakar mısın? Benim umur, umur seviyesi. Elde kesilen çeriler. Bu artık şeydir ya. Kendi evinin kadını olmaktaki altıncı senedir yani. Hani elindeki domates suyunu tabağa akıtırsın, anladın mı? Hani tahta kullanmazsın. Bu o. Bu o dönem. Yine de bir elitlik var ya. Çok da kötü durumda değilim. Bakın. Bence gayet iyi. Bence gayet iyi. Daha ne olsun ya. Bunu bulamayanlar var çok şükür. Çok şükür. Yağını koyduk. Karıştırdık mı tamamız. Hoşça kalın. Dopsi. Ne oldu? Neye baktın?
Hiçbir şeye bakmadım baby.
Baktın. Neyi beğenmedin yine?
Her şeyi çok beğendim.
Şuna tuz koyayım. Yine sen bir şeyleri ver. Dobby! Hadi kaos başladı. Kapatabiliriz. Çekimlerin kaliteli. A kalite. Bir anda midem yandı. Görüşürüz. Al tabağını tut buradan. Çatal mı kaşık mı? Çatal. Kaşıkla yenmez artık. Bir tutam tuz.
Şefin dokunu.
Şefin dokunuşu. Buyurun. Salata da vereceğim. Hadi kapat.